Size günaydın, hayırlı sabahlar. Bugün de sabah erken yürüyüşüne çıktım. Komşunun bahçesinde ördekler yatıyor. Demek ki sansar buraya uğramıyor. Evet, ne güzel de uyuyorlar bak hiç. Hiç kaçma bile kaçmıyorlar. Ne oldu? Şimdi mi beni gördün? Öbürleri de şurada uyuyor. Gece burada kalmışlar. Bizim memlekette olsa çalardılar onları. Burada ev de yok yakınlarda. Bak. Ipısız. Şöyle de bir fraktisi var. Önceden burada koyun vardı. Koyunları satmışlar herhalde. Bayağı bir on on beş sene vardı burada koyun aşağı yukarı. Şimdi koyun yok. Çok güzel kuşlar da ötüyor sabah sabah. Arasan bulamazsın bu ortam bir yerde. Leylekler uçtu. Kimse yok bugün, tatilmiş. Sabah herkesten herkes uyuyor. Ben video koyuyorum YouTube'a ama benden başka herhalde pek seyreden yok. Ama ben yine de çekeyim. Belki seyredenler olur. Bu güzellikleri görmüş olsunlar. Almanya'nın en güzel olan şeyi, her şey tertipli, düzenli. Bak hiç kuşlar bile kaçmıyor insanlardan. Kospalar bak. Karadavuk, kospa ne dersen de.
Arı sesleri. Çiçekleri gelmişler. Normalde çöp atmazlar ama buraya atmışlar. O da hemen göründüğü <coughs> Gör, göründüğü gibi yapıyor. Bak orada yaban güvercini otluyor. Evet, çok güzel kuş ses, sesleri eşliğinde yürüyüş yapıyorum. Aha değil, burası satlıktır. Ama sen yabancı değilsin. Burayı ben sana satayım. Böyle çocuk parkı yapmışlar. Odunlardan yürüyüş yerleri. Oynama yerleri. Bak karatavuk. Memlekette belki de kalmadı. Buralarda çok var. Her taraf dolu. Heh. Burada böyle kumdan oynama yerleri yapmışlar. Çocuklar oynaması için. Şimdi sabah olduğu için kimse yok. Buraya tulumba koymuşlar. Su çıkarıp çıkarmaları için. Bakalım çalışıyor mu şu anda? Evet, su çalışıyormuş. Bak buradan yerde, yerden su çıkıyor.
Şişeleri yerlere atmışlar. Normalde fantlı bunlar. yirmi beş sent tanesi. Buraya koyalım bunları. Buraya birisini de kepini bırakmış. Unutmuş herhalde. Şimdi yavaş yavaş eve gidelim. Bak ıhlamurlar. Bunları burada bilmiyorlar. Çay yapmasını da bilmiyorlar. Bunları toplayıp Türkiye'de satmak lazım. Bak çiçeklemişler. on on beş gün sonra buralar arılardan kaynar. Ihlamurlar her taraf arı kovanı gibi olur. Tertipli, düzenli, bakımlı her taraf. Ben de yavaş yavaş eve doğru gideyim. Otları biçmişler ya, öyle güzel renk alıyor ki. Parktan çıktım şu anda. Evet. Buraları merak edenler için şöyle güzel bir video olsun. Siz de seyredin. Yorum da yapın, bir şeyler söyleyin ya. Aha, kedi kaçıyor. Kumar çiçekleri açmış. İnşallah güzel bir video oluyordur. İlkbahar her yerde kendini güzelliğini gösteriyor.
Evet, bugünlük bu kadar yeter. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.